Merhaba sevgili üç yeşiller ve üç kırmızılar. Türkçe dersi için karşınızdayız. Ee, bugün Türkçeden e, okuma etkinliğimiz olan Ben Atatürk'ün Arkadaşıyım isimli anı metni üzerinde duracağız ve etkinlik, bu parçayla ilgili etkinlik ikiyi birlikte yapacağız. Yalnız dersi anlamlı bir şekilde e, dinleyebilmeniz için öncelikle bir takım hazırlıklar yapmamız lazım. Şimdi videoyu durdurmadan önce e, Türkçe kitabınızı, kaleminizi ve silginizi alıp e, geliyorsunuz. Videoyu durduralım. Hazır olduğunuzda tekrar videoyu açacaksınız. Evet, sanırım hazırsınız. E, etkinlik iki, okuduğunu anlama etkinliği olarak karşımıza çıkıyor. Çocuklar, Türkçe dersinin en büyük hedeflerinden birisi okuduğunu anlama becerisi kazandırmaktır. Yani biz eğer okuduğumuzda ne anlatıldığını anlamıyorsak okumamızın hiçbir anlamı yoktur. Okuduğumuzu etkili bir şekilde anlayabilmek için e, birkaç kural var. Sizlere önce ondan bahsedeyim. Sonra da etkinlik ikiyi teker teker soruları çözerek tamamlayalım. Çocuklar, bir parçayı, bir metni okurken öncelikle kendinizi vererek dikkatli bir şekilde okumanız gerekiyor. Yani bu kendinizi vererek dediğim şey nedir? Biraz burayı açayım size. Örneğin bu bir anı yazısıdır. Daha önce siz bu yazıyı, bu metni okudunuz ve burada Atatürk'le yazarın anısını anlattığını, yazarın çocukken sekiz yaşındayken Atatürk'ün olan iletişimini anlattığı bir anı yazısı olduğunu biliyorsunuz. Fakat siz bu metni okurken gerçekten yazarın duygularını hissedecek şekilde dikkatinizi vererek okudunuz mu? Gelin bir kez daha kendimizi vererek e, sanki Atatürk'ün arkadaşlarından birisi de bizmişiz gibi metnin içine girerek dikkatli bir şekilde okuyalım. Bu bir. Dikkat edeceğimiz birinci kural bu. İkinci kural, eğer biz bir metinle ilgili soruları çözerken ne aradığımızı bilerek metni okursak soruların cevaplarını da daha kesin, daha net bulabiliriz. Şöyle düşünün. Bir kumsaldasınız, kumsalda arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Arkadaşınızın biri bir eşyamı kaybettim dedi ve hep birlikte aradınız. O eşyanın ne olduğunu bilmeden ne aradığınızı bilebilir misiniz?
Yok. Eğer size arkadaşınız e, bileziğimi düşürdüm, bana yardımcı olun, arayalım dediği zaman daha kolay, hep birlikte aradığınız zaman sonuca daha kolay gidersiniz. Çünkü ne aradığınızı bilirsiniz. Nedir aradığınız? Bilezik. Eğer biz de metni okumadan önce, e, önce soruları okursak, ne aradığımızı bilerek metni okursak bu daha anlamlı ve daha kısa sürede bizi sonuca ulaştıran bir eylem olur. Şimdi dilerseniz etkinlik ikiyi, sayfa yirmi altı etkinlik ikiyi önümüze açalım ve birinci sorudan itibaren başlayalım. Ne dedik? Bir, metnin içine giriyoruz. Oradaki kahramanlardan biriymiş gibi davranıyoruz. İki, soruları okuyoruz. Ne aradığımızı bilerek metni okuyoruz. Birinci soru, yazara göre insanların anıları hangi başlıklar altında gruplandırılır? Ha, kendi kendime düşünüyorum. Demek ki yazar bu metni yazdığı zaman e, anıları belli başlıklar altında toplamış. Benden bunu bulmamı istiyor. Demek ki birinci soruda bunu bulacağım. Ne aradığımı biliyorum. İkinci soru. Yazarın anlattığı anı nerede ve kimler arasında geçiyor? Demek ki yer ve nerede sorusu yeri anlatıyor bana. Yer ve kimler. Kimler sorusu da aslında olayı yaşayan kahramanları soruyor. Yani bu olay hangi kahramanlar arasında oldu ve nerede oldu? Benim bunu bulmam lazım. Bunu da cebime koydum. Üçüncü soru. Atatürk Çankaya'da sıkıldığı zaman ne yapardı? Demek ki Atatürk Çankaya'da sıkılıyordu ve sıkıldığı zaman bir şey yapıyordu. Oraya dikkat edeceğim. Bu arada bir dipnot çocuklar. Çankaya e, Ankara'nın bir semtidir ve Çankaya'da Çankaya Köşkü denilen bir köşk vardır. Atatürk Cumhuriyeti kurduğu yıllardan itibaren e, tüm cumhurbaşkanları Atatürk de dahil Çankaya Köşkü'nde kalıyordu ve gelen misafirlerini, devlet misafirlerini de burada ağırlıyordu. Kısa bir süre öncesine kadar Çankaya Köşkü Çankaya'da yer alıyor. Yani buradaki Çankaya ifadesi aslında Çankaya Köşkü demektir. Bunu da bilmenizde fayda var. Demek ki Çankaya'da sıkılıyormuş ve bir işlem yapıyormuş. Acaba ne yapıyormuş? Bunu bulacağız. Dördüncü soru, öğrencilerin Avrupa'da okumaya gitmesini sağlayan kişi ve olaylar neydi? Demek ki metinde arayacağım dördüncü şey, Avrupa'ya öğrenciler gidiyor. Kim götürüyor bu çocukları? Ve nasıl, hangi olay oluyor da bu çocuklar Avrupa'ya gidiyor? Buna, bunu bulacağım, buna dikkat edeceğim.
Ve son soru, yazarın okulunun o gün için kapatılmasına neden olan olay neydi? Yani demek ki okulda bir gün okul kapandı, bir olay oldu. O olay üzerine sadece o gün okul kapandı ve e, acaba bu olay neydi? Yani şimdi videoyu durdurmadan önce üç konuya dikkat edeceksiniz. bir. Soruları arıyoruz. iki. Kendimizi metnin içine atıyoruz. Orada yazarın arkadaşlarından biriyiz ve bütün anlatılanları yaşayacak, yaşıyormuş gibi okuyacağız. Ee, üçüncüsü de cevapları buldukça altını çizip geri dönüyoruz. Şimdi videoyu durduralım. Hazır olduğumuzda tekrar başlatıyoruz. Evet, sanırım herkes metni bir kez daha okudu. Ee, birinci soruyu örnek olarak çözelim. Ee, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sorularda siz ne yapacağınızı anladınız. Gönderdiğimiz örneklerde elinizde. Ee, onları da siz tamamlıyorsunuz. Birinci soruya tekrar dönelim. Yazara göre insanların anıları hangi başlıklar altında gruplandırıldı? Cevabı duyar gibiyim. Hepiniz birazdan bağırıyor gibisiniz. Çocukluk anıları ve gençlik anıları diye bağırdığınızı sanki de duydum gibi. Ama çocuklar, buraya çocukluk anıları ve gençlik anıları diye yazarsanız evet cevap doğrudur. Ama bu tam ve anlamlı bir cümle olmaz. Unutmayalım ki Türkçe dersinde biz güzel konuşma, güzel yazma, doğru ifadeler kullanma ve kurallı cümle kurma gibi beceriler de kazanmak zorundayız. Dolayısıyla bu soruya cevabı yazarken düzgün, tam, kurallı bir cümle yazmak durumundayız. Soruda ne diyor? Yazara göre insanların anıları hangi başlıklar altında gruplandırılır diyor. Hangi sözcüğünü kaldırıyorum, yerine cevabı koyuyorum ve cümleyi en baştan düzgün bir şekilde yazıyorum. Yani bizim sizden buraya yazmanızı beklediğimiz cevap şu şekilde olacak. Yazara göre insanların anıları, çocukluk anıları ve gençlik anıları başlıkları altında gruplandırılır şeklinde olacaktır. Ee, tabii ki bunu yazarken düzgün, güzel, okunaklı yazmaya, yazım kurallarına göre yazmaya da dikkat edeceğiz. Unutmayalım ki cümlenin ilk harfi daima büyük harf olur. Cümle bittiği zaman da nokta koymayı unutmuyoruz. Bu arada çocuklar göndermiş olduğunuz ödevlerde dikkatimizi çeken bir iki nokta var. Yazıları çok büyük, çok iri ve dağınık yazan bazı arkadaşlarımız var.
Ee, şu andan itibaren bu konuda bir tedbir almamız gerekiyor. Yazılarımızı küçültüyoruz. Ee, en azından buradaki sorunun yazı puntoları kadar küçültmeye çalışıyoruz. Daha küçük, daha okunaklı, sözcükler arasında birer parmak boşluk bırakarak ve yazım kurallarına uygun olarak yazıyoruz. Evet, size iyi çalışmalar. Bizden bugünlük bu kadar. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.